Deprem anında servis esnasındaydık. Bizim bir ön cephemiz tam Rıza Bey apartmanına bakar. Diğeri de arka bölümde. Biz oradaydık. Tam servis alanındaydık. Depremin olduğu anda zaten hani hafif bir sallantıyla başladık. Gittikçe yükseldiğini görünce zaten can havliyle herkesi dışarı çıkarmaya çalıştık. Kendimiz de öyle. Deprem durur durmaz, yani şöyle 2-3 saniye içinde de söyleyeyim. Bina zaten bir kese kağıdı gibi yerle bir oldu. İnsanların bağırışı, çığlıkları, o çıkan toz bulutu. O anda zaten ilk aklıma enkazın başında, enkazda kimlere ulaşabileceğimiz aklıma geldi. Zaten direkt enkazın başına koştuk. 8. kat günümüzde 3. kat gibi olmuştu. Yerle bir. En tepeye çıktığımızda bağırdık işte, yani sesimizi duyan var mı? Belki de insanın hiç söylemek istemediği bir laf. Sesimi duyan var mı?
Bağırdığımızda en tepeden iki kişinin olduğunu söylediler. Direkt oraya doğru yönlendik. Sema abla ve kızı Fatma, yani tahminen 14 yaşındaydı kızı, birbirine sarılı. Şuradan itibaren komple zaten enkaz altındalardı. Onları kurtarmaya çabaladık. Yani hani hiçbir malzeme olmadan ellerimizle. Bir yandan da aynı şekilde hani zamanla uğraşalım, zamanla yarıştığımız için ne kadar çok kurtarırsak bizim için o kadar iyidir. O anki annenin çaresiz bakışı, beni değil kızımı kurtarın. Ama biz ikisini de kurtarabilmemiz için önce Sema ablayı çıkarmamız lazımdı. Çünkü kızı onun üstündeydi. Hani Sema ablayı çıkardığımızda daha rahat Fatma'yı çıkartırız düşüncesiyle önce Sema ablayı çıkardık. Yaklaşık bir saat falan sürdü bu. O anda zaten insanların feryatları, figanları, yer diz üstüne çökmüş insanları görüyordunuz. Benim balam içeride, benim annem içeride, benim babam içeride, Allah rızası için kurtarın diyen insanları duyuyorduk. Hem Sema ablayı hem de kızımız olan Fatma'yı çıkardık. Kızımız diyor çünkü öyle bir masum bakışları vardı ki insanın gözünün içine çaresizlik. Hani biz zaman içerisinde hayatta yaşadığımızda çaresizliği, ya insan çaresizliği bilmez diyoruz ama gerçek çaresizlik oydu bence. Allah bir daha yaşatmasın diyorum ben. Yani hayat kurtarmak ne olduğunu ben ilk defa burada öğrendim. Hep daha önce televizyonlarda görürdük ama insan sadece gördüğüyle kalıyordu. Hayat ne kadar önemli, kurtarıldığı zaman ne kadar önemli olduğunu ben burada Sema ablayla Fatma'yı çıkardığımızda anladım. Ya çıkardıktan sonra zaten takatim kalmadı artık. Yani o çaresizce bakışları aklımdan gitmiyor. Binanın yıkılışı. Biz 5 gün boyunca kahve aşkına ailesi olarak elimizden geldiğince en iyi şekilde yardım etmeye çalıştık.
Normalde dükkandadık. Deprem oldu. Biz bütün müşterilerimizi komple dışarı çıkarttık. Dışarı çıktıktan sonra bir 10 saniye 15 saniye sonra yandaki binamızın yıkıldığını fark ettik. O anda tozlar çıktı komple. Bir 5-10 dakika toz içinde kaldı her yer. O andan fark ettik yan binamız komple yıkıldığını. Halk, buradaki insanlar hepsi enkazın üstüne çıktı. İnsanları kurtarmaya çalıştı. O anda aileler gelmeye başladı. Biz dükkanımızın içini komple boşaltıp enkazın altında kalan vatandaşlarımızın ailesini kafemizi açtık. 5 gün boyunca burada onlarla beraber kaldık. Onlarla beraber uyudular burada.
Allah bir daha yaşattırmasın, çok zor bir şey. Tam net bilmiyorum da 6-7 kişi kurtuldu. En son kattaki insanlar kurtuldu. Biz ortalama 90 ile 100 kişi arasında yatırdık burada. İki katımızda yatırdık. Bir 5 gün boyunca buradalardı. Biz bir bölümünü akutçularla yatırdık. Bir bölümünde enkazda kalan aileleri üst katta ve alt katta kompleye ağırladık. Ya zaten çocuklarıyla, yeğenleriyle çoğu 3 seneden beri bizim komşumuz. Hepsini birebir tanıyoruz zaten. Tanıdığımız için zaten birbirimizi bildiğimiz için çok fazla. Biz elimizden gelene kadar desteğimizi komple yaptık onlara. Moral vermeye çalıştık. Ama çok acı olduğu için artık ne kadar moral vermişsek o kadar. Başka yapabilecek bir şey yoktu. Kimsenin elinden gelecek bir şey yoktu. Çok kötü bir durumdu. Çoğunu tanıyordum. Çoğunu tanıyordum. Öyle söyleyeyim. Yeşim'i tanıyordum. Tabii hepsi benim müşterimdi. Hepsi benim müşterimdi. Çoğunu tanıyordum. Bir defa daha İzmir'e aşık oldum. Neden derseniz 10 saniye 15 saniye içinde bütün halkımız komple enkazın üstündeydi. Biz çoğu halkımızdan komple maddi destekler geldi. Biz hiçbirisini kabul etmedik. Allah rızası için yaptık. Kimseden de bir beklentimiz yok. Allah herkesten razı olsun. Biz bir İzmirliyiz. Bizim yaptığımızı herkes yapardı. O anda da dükkanın müşterilerini komple dışarı çıkarttık. Dışarı çıkarken normalde biz de enkazın üstüne doğru yürümeye başladık. Çünkü dişi esnaf kardeşimiz yanına bir kişiden fazla almıyordu içeri, bu korona hastalığından dolayı kimse almıyordu. Ondan dolayı babaları, aileleri burada oturuyordu. Çay kahvesini içip onlar da orada muayene oluyordu.
Kaç gün kaldınız burada? Hep burada mıydınız?
5 gün boyunca buradadık.
5 gün boyunca.
5 gün boyunca buradadık.